Arkadaşlar öncelikle hepinize hoş geldiniz diyorum. Videoya geçmeden önce bir hatırlatma geçeyim arkadaşlar. Ee, şu an beş yüz seksen dokuz abonedeyim. Hep birlikte abone olursak beni bin aboneye ulaştırabiliriz. Videoyu izleyen arkadaşlarımın yüzde doksanı abone olmayan kullanıcılar ve bu yüzde doksan içerisinde sadece bir iki kişi abone oluyor arkadaşlar. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayalım. El birlikte beni hadi bin abone yapmaya çalışalım. Arkadaşlar bugün bildiğiniz üzere nihai setimiz yenilendi. Ee, sizlere onu tanıtacağım. Ee, gördüğünüz üzere altı bin U C var. Onu harcayacağım. Bakalım neler kazanacağız. O zaman hep birlikte nihai setimize geçelim. Ama öncelikle ben nihai seti açmadan önce genelde şöyle tüm sandıklarda günün ilkini deniyorum. Ee, mesela şöyle şuradan o denemeye başlıyorum ben günün ilkini. Ben böyle daha uğurlu olduğunu hissediyorum günün ilklerini açarak. Şöyle. Evet, buralarda vermeyecek. Çok iyi. Şimdi bu, burada kötü şeyleri attıktan sonra hemen şuradan ilk suite'e de bir girelim. Kötü sinerjiyi attık burada arkadaşlar. Hemen şunun da günün ilkini vurayım. Sonra nihai setine bakacağız. Şöyle arkadaşlar, yeni nihai setimiz, daha ilk defa girdim. Ee, şöyle hemen hızlıca bir bakalım.
Let the hunt begin.
Nedir ne değil. Wow. Film tadında bir kısa jenerik. Güzel. D P'mize bir bakalım. Özel duruş azami seviyede. Kıyafetle alakalı bir duruş. Şöyle.
Ölüm mesajı mükemmel. Loot sandığı. Vuruş efekti. Uf, patlamaya bak. Of of of. Silah inceleme hareketi ve e, silah çantaya bırakma hareketi.
The hunt has only just begun.
Emoji. Wow, emojisi de çok iyi çantası.
The hunt has only just begun.
Artık yani ikinci seviyesi e, ikinci seviyesi uygun, birinci seviyesi uygun ama üçüncü seviyesi çok abartı.
Sure, if you're happy with that.
Aşırı abartı. Şuradaki evet planör. Wow, planöre bak. Resmen tren, kara tren.
Huh.
Belki gecikir hiç gelmez. Oo, kuru kafası da var. Çok iyi. Geri dönende neyimiz var? Geri dönende bir adet M yedimiz mevcut. Şöyle M yedimizi bir hatırlayalım. Diğerine göre biraz daha sönük. Geri dönen nihai setimiz. Aa, bu da güzeldi. Bu bende yokmuş. Bu burası ne? Ha, çok da bir şey değil. Ee, buradan buraya dokuz parça lazım. Bura için on beş, üçte silah, on sekiz.
Let the hunt begin.
on sekiz. Toplamda arkadaşlar yirmi bir parçaya ihtiyacımız var. O zaman ben şöyle hemen belki günün ilkini bir deneyeyim. Ondan önce şuradan bir ses ayarını yapayım. Ee, şöyle ses ayarı neredeydi? Şöyle biraz kısayım. Şöyle iyidir mu? Umarım. Beni duyun diye yaptım. Şöyle.
Şöyle günün ilkini bir vuralım. Açılımı güzel. Açılımı güzel. Ve günün ilkinden bunu aldık. Şöyle ücretsiz e, arkadaşlar şunu bahsedeyim. Hiç açmadığım halde altı parça vardı. iki gün önce ön sipariş vardı. Ön siparişten almıştık. Bu ücretsiz onluyu da iki yüz U C'ye almıştık. Yani toplamda üç yüz U C'de oradan kar etmiştik. Bilginiz olsun. Bana yirmi iki parça lazımdı. altı parçası bende var. Şöyle bir vuralım. Güzel. Boyayı, boyayı çok güzel atıyor. Çok iyi. Şöyle ikinci onlumuzu vuralım. Ama böyle gitmemesi lazım. Yani bir şeyler açman gerekiyor. Dürbün verdi galiba iki x. Evet, iki x verdi. Şöyle hemen gir çık. Komple çık. Sağdan gelişini bekleyelim. Bir daha tekrardan bir girelim. Şöyle bir tane daha vuralım. Ama gelmen lazım. Bu adam başka bir şey atmıyor galiba. Şöyle o zaman bir dakika. Şunu şuradan alalım. Bizi zengin sanmasın P U B G Mobile. Şöyle altmış dört olmuş. Şöyle bir onu daha vuralım. Boya ve e, küçük parçadan atıyor. O zaman şöyle şu geri dönen öge takasından ben şu nihai nihai mi alsam, A K M yediyi mi alsam? Şöyle öncelikle ben şu nihaiyi bir alayım. M yediyi çok kullandığım yok zaten. Çok güzel. Şöyle şunu da paylaş diyeyim. Şimdi P U B G'de şöyle bir şey var. Harcadıkça veriyor. Ben şu an harcadım. Önceki nihayede öyleydi mesela. Vermiyordu, vermiyordu, vermiyordu. Ben harcayınca vermeye başlamıştı. Bakalım bu nihayede de öyle olacak mı? Şöyle hemen sonuna kadar zorlayacak galiba bizi. Ben şu an öyle hissettim. Tamam, tekli vururum. doksan beş. Bunu da tekli vuralım. Çok iyi. doksan sekiz. Şimdi animasyonu geç. Bir onlu vuralım.
Molotov. Aa, Molotov sende mi vardı? Sen de mi buradaydın? Hemen gir çık. Çık girle bir sandığımıza bir restart çekelim. Bu galiba biraz zorlayacak gibi. Şöyle geldi. Büyük parça geldi. İki olduğunu gördüm. Başka başka bir şey yok. Bu da D P'nin kalkanı. Kalkanı vermiş. İyi, iyi. O da güzel. O da güzel. Şöyle şuradan çerçevemizi de alalım. Zengin sanmasın P U B G bizi. Heh ya şöyle küçük materyallerden de gönder. Ama şu an tam zamanı bence, bir tane nihai verebilirsin. Silah verebilirsin. Yani ne verirsen o kârdır bize. Yok, vermemekte ısrar ediyor. Vermemekte ısrar ediyor. Şöyle son onlumuzu vuralım. Bakalım yüz on üç açılım olmuş. Bari yüz elliye tamamlayayım. Orada da burada kötü gün için sakladığım. Şurada kötü gün için sakladım. Şöyle iki tanesini harcayalım bakalım kaç tane gelecek. altı bin yani üç bin üç bin geldi. Çok güzel. Çok güzel. Bir altı bin daha vuracağız. Bakalım. Şöyle hemen bir, iki, üç, bir, iki, üç. Şöyle bir, iki, bir, iki. Vur. Tüm tuşlara bastık resmen. Oh, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çanta geldi. Çok iyi. üç, üç malzeme kâra geçtik. Çanta geldi. Mükemmelsin. üç, üç parça kâra geçtik. Çok iyisin. Çok iyisin. Şöyle hemen bir, iki, bir, iki, bir, iki. Vur bakalım. Şimdi ne vereceksin? El bombası. El bombası. Daha yeni geliyorsun. Hayırdır inşallah. Şöyle çık. Bir daha geri yapalım. Şöyle bir, iki, üç deyip vuralım. Yani küçük parçayı güzel atıyor ama seksen dokuz. Bir na, animasyonu geç deneyeyim. Güzel. Başka? Başka yok. O zaman şuradan şu geri dönenden geri dönenden M yediyi de bir alayım. En azından M yedimiz de var deriz. Tamam, M yedimizi de aldık. Şöyle buradan materyalimizi de aldık. Son dört K U C. Çık gir yapsak. Ya bu sefer de şu shop üzerinden bir gelsem. Ha bence, bence arkadaşlar bunları fiilleri almadığım için de vermiyor olabilir. P U B G bu sonuçta. Şuradan fiilleri de toplayalım. Ne olur ne olmaz. Şöyle hemen buradan girmeyecektim. Shop'tan girecektim pardon. Shop üzerinden buradan bir girişimizi sağlayalım. Şöyle animasyonu geç değil, animasyon açık. Şöyle güzel iki üç parça, bir de holomuzu verdi. Çok iyi, tamam. Şöyle güzel. Son üç K U C'miz kaldı. Ama bir şeyler vermem lazım. Sadece çantayı verdin. Bir şeyleri vermen gerekiyor artık. Yani ne dersin? Şöyle iki x'i bir daha verdi. Bakalım. Boyaya dönüştü. Bir parça boyaya dönüştü. Şöyle bir adet daha. Yani burada da bir şey çıkmadı ama. Şöyle bir tane daha bir tane vurayım. Tamam. Şöyle bir onlumuzu daha vuralım. dört x'imizi verdi. Bir tane parça verdi. Çok güzel. Bir parça buradan. Buradan da üç parça gelir. Toplam dört parça. Buradan da bir parça alabilirsek. beş parça. Şöyle bir onlu daha vuralım.
Şöyle bir birleştireyim. Hmm. Nereden o? Mücevher parçacığı. Şöyle üç parçamızı da buradan aldık. Şöyle buradan da geri dönen de başka bakalım ne var. Yani bunu alsam kullanmayacağım. Hiç gerek yok. Evet, alsam da hiçbir işime yaramayacak. Boş boşuna buna iki parça vermemizin bir lüzumu yok. O yüzden şuradan D P'mizi alalım. Denedik arkadaşlar. on iki K denedik ama vermedi. Vermeyince vermiyor. Ee, şöyle bir parçamız burada kaldı. Kalsın. Ee, günün ilklerini açarak buradan deneyebiliriz. Bugün vermeyecek anlaşılan. Ee, hemen o zaman şuradan atölyeden silahımızı bir yükseltelim. Şöyle D P'yi çok kullandığım için yükseltiyorum. Seviye iki hayırlı olsun. Gelişmiş suret hayırlı olsun. Ölüm duyurusu hayırlı olsun. Vurma efekti hayırlı olsun. Tamam. Son görünüş. Tabii ki de son görünüş olmazsa olmaz. Hayırlı olsun. Yağma sandığı ve silahımız destansı oldu. Çok iyi. Hemen bunu da şuraya ekleyelim. A sekiz yüz U C istiyor eklemek için. Gerek yok o zaman. Şöyle yani şu M dört çıkabilir. Şuradan otomatik değil. Makinalı. İlk destansı D P'mizi koyalım buraya. Mis gibi. on numara beş yıldız arkadaşlar. Dediğim gibi videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Çok çok seviliyorsunuz. Hadi el birliğiyle beni bin abone yapalım. Hoşça kalın. Esen kalın.